on yılın üzerinde yazılım ve teknoloji geliştirme projelerinde farklı görevlerle yer aldım. Organik tarım ve robotik üzerine ciddi bir ilgim var. Bunun ikisini birleştirerek şu an iki bin yirmi iki yılında Orbiba Robotics startup'ımızı kurduk.
Temel felsefemiz insan yediğine dönüşür felsefesi. Bu felsefeyle birlikte organik tarım yapan çiftçilere küçük robot platformları yaparak onların verimini arttırmak ve onlara yardımcı olmak istiyoruz. Tarım yaparken kendim kendi bahçemde şunu fark ettim. Küçük böyle otlar yetişiyordu bitkinin yanında. Ve bu otlar aslında benim verimimi düşürüyordu bir nevi ben toplama yaptığım zaman.
Daha sonra bunu araştırdım. Dünyada da gerçekten tarım alanında yabancı otlar ciddi bir problem oluşturuyor çiftçiler için. Fakat dünyada da tarım işçilerinin azaldığını biliyoruz. Hem Türkiye'de hem dünyada. E, bu noktada tarım işçisi de bulamıyorlar. Çözüm olarak tarım işçilerinin yerini alabilecek, kimyasal kullanmalarının önüne geçebilecek bir robot platformu üretmenin hem çiftçilerimiz adına hem de sürdürülebilir bir gelecek adına faydalı olacağını düşünerek karar verdik. Ekibimizi kurduk ve ilk prototipimizi oluşturmayı başardık. E I T Food Organization'dan Test Farm'a seçildik. İspanya'da önümüzdeki yıl içerisinde bir organik tarım çiftçisiyle robotumuzu e, test edeceğiz. Bununla birlikte çeşitli programlara katılmaya kazandık. Bunlardan bir tanesi de B T M e, Grow Up programıydı, GİZ'le birlikte yapılan. Aslında bir sürü zorlukla karşılaşıyorsunuz startup girişimcisi olarak.
Motive eden her zaman bir probleme çözüm bulmak oldu aslında. İnsanlara yardım etmek, dünyaya fayda sağlamak.
Bu gerçekten çok motive ediyor. Sadece beni değil, ekibimi de. Ee, ekip olarak bir amacımız var. Dünya ve barındırdıklarına fayda sağlayacak hayalleri gerçeğe dönüştürmek. İşte bizi motive eden aslında bu amaç. Grow Up projesinin birçok katkı sağladığı alan var. Birincisi görünürlüğümüzü arttırdı ilk olarak. İkinci olarak bizim startup'ımızın aslında bir sürdürülebilirlik etki startup'ı olduğunu da tescillemiş olduk. Üçüncü olarak çok güzel eğitimler aldık. Farklı bu alanda uzman kişilerden çok güzel eğitimler aldık ve bu eğitimleri bütün takımdaki ilgili arkadaşlarımız bu eğitimleri aldı ve o eğitimleri biz kendi startup'ımızda uygulamaya başladık. Teoriyi pratiğe dökmeye başladık. Bununla birlikte Aktek gibi bir fuarda görünürlüğümüzü artırarak yer almamızı sağladı e, bu program. Ciddi anlamda hızlanmamızı sağladı diyebilirim. Grow Up projesinin sürdürülebilirlik alanında önemli olan şu, e, son yetmiş yılda gıda ve çevre sistemini insanlar olarak aslında bozduk. Bunun üzerine ciddi çalışmalar yapılması lazım. Avrupa Birliği ve Birleşmiş Milletler'in regülasyonlara hazırlık vesaire yapıyorlar ama bunun ciddi anlamda e, ülkemizde ve dünyada tam olarak anlaşıldığını düşünmüyorum. Grow Up projesinin işte bu noktada sadece sürdürülebilirliğe etki yapabilecek startuplara bu imkanları sunması aslında bu noktada güzel bir etki oluşturacağını düşünüyorum. Hem ülkemiz açısından hem de e, Global anlamda. Proje sonrasındaki hedefimiz aslında e, fonlanmak. Şu an bu çalışmaları yapıyoruz. Pre-seed fonlanmasını yapacağız. Ve arkasından Avrupa Birliği'nin çeşitli projeleri var yine sürdürülebilirlik alanlar, alanlarında. Onlara e, başvuru hazırlığı yapıyoruz.